Baba Bush'la Turgut Özal'ın ilişkisini anlatıyor. Maceralarını arşivden çıkardık.
Ha, evet, evet.
Arşivden çıkardık konuşmalarını, yapay zekayı da sesini.
Evet. Ben izledim onu, izledim.
Bu arada Erlik, Yusuf Hoca biliyormuş bunları.
<chuckles> Öyle mi hocam?
Evet, sabah konuşuyorduk. Hani senden falan konu açıldığında Yusuf Hoca ben onları gizledim dedi. Senin kanalı gösteriyordum ben.
Ben hatta dedim ki ya bu, ben izledim onları dedim.
Ben biliyorum bunları dedi.
Hatta bu çocuk suratıyla kim dedim bu dedim. <chuckles> Böyle bir şey.
Sayın Hocam, aslında biraz önce Erlik çok güzel bir konuya girdi. Günümüzde oluşturulan bir Türk nefreti var. Özellikle de gençlik, hani Mustafa Kemal'in zamanında ne mutlu Türk'üm diyene demekten gurur duyan gençlik artık bunu daha kısık sözse hatta hiç söylememeye başladı.
Yok, söyleyen linçleniyor ya, niye söylüyorsun diye.
Yani artık bunları da görüyoruz. Tabii ki, tabii tabii.
Bunun adı ırkçılık oldu. Yani şu
Hayır, ırkçılık
Irkçılık değil,
argümansızlık da var.
diyorlar.
faşizm diyorlar doğrudan. Hani sen faşistsin falan diyorlar.
Ya şöyle bir argüman var.
Faşist diyorlar.
Bizim bir değerimiz yok.
Türk'üm dediği zaman.
Biz işte savaşlarla soykırım. Aslında Yusuf Hocam çok iyi bilir. Yani bu Ermeni ırkçılarının, işte bu diasporanın özellikle, hatta Panarabistlerin, işte Bulgarların ama Yunanların fark etmeksizin bütün argümanlarını olduğu gibi devralan bir grup var. Yani olduğu gibi, yani birebir çocuk konuşuyor ama ben
Ama biz Türkiye'de yalnız şunu belirteyim bakın yalnız. Türkiye'de Damat Ferit zihniyetinde bir insan grubu var Türkiye'de. Bunu göz ardı etmememiz lazım. Hani Türkiye'ye sonradan gelmiş olabilir, kendisi gerçekten Türk olmayan olabilir. Yasin Akay gibi işte adam Türk diye bir ırk yoktur dedi çıktı mesela. Şimdi niye? Kendisi Arap çünkü. Araplığı her zaman ön plana çıkarmaya çalışıyor. Türkiye'de Atatürk çünkü Arap veya başka bir ırkı ortadan kaldırdı. Türk milleti dedi. İlk defa yani Osmanlı döneminde Türk milleti kelimesi hiç kullanılmamıştı. Hatta Atatürk Büyük Türk milleti dedi. Şimdi o zaman yerleştirilen bu Türklük kavramını, anlayışını nasıl ortadan kaldırabiliriz diye bir psikolojik baskı olarak bunu ortaya çıkardılar. Psikolojik harp var aslında. Türk'üm diyen gençler yavaş yavaş Türk, bu aslında YÖK'le birlikte değişti. Bakın ben size söyleyeyim. Yani Anadolu'daki gençler asistan oluyorlardı, bilmem ne oluyorlardı. Dediler ki yabancı dil önemli birinci derecede, bilim değil dediler. Yabancı dil bilenler asistan alınmaya başladı. Ben o zaman doktor asistandım o dönemde. Biz bunu gördük, yaşadık. Dolayısıyla mümkün olduğunca Türkleri uzak tutmaya kalkıştılar Osmanlı'da olduğu gibi. Bütün tüccarlar bilmem yabancıydı. Türk tüccar yoktu ki. Terzisi oydu, eczacısı.
Hocam bunun da altı çizilmiyor. Yusuf Hocam bu Cumhuriyet devrimi ve İttihatçıların özellikle İttihatçılar dönemindeki tepkiler de aslında sınıfsal bir tepki de var. Yani bütün zenginler, bütün varlıklı tüccarlar hep gayrimüslim. Fakat Türk toplumu, Türk halkı, Türk milleti
Ya onunla ilgili zaten bir tartışma da var. Deniyor ki ya hep Türkler ölüyor savaşlarda. Gayrimüslimleri de alalım diyorlar. Yani Hristiyanları, Yahudileri, işte Ermenileri de alalım orduya diyorlar. Bu sefer tartışma çıkıyor. Diyor ki peki biz imam koyuyoruz. Bunlar için de haham koyacağız, papaz koyacağız. İşte böyle bir şey mi yapacağız? Peki biz vatan uğruna şehit diyeceğiz. Bunlar ne uğruna diyecekler? Şimdi böyle tartışmalar söz konusu. Bunu Ahmet Cevdet Paşa çok güzel anlatıyor kitabında. Fakat şöyle bir şey var. Almıyorlar Mamafi. Aldıkları zaman da şey gerisinde tutuyorlar. Ordu gerisinde tutuyorlar. Yedek veya şöyle söyleyeyim, ordunun ihtiyaçlarını giderecek işte şey kazacak, hendek kazacak vesaire gibi işlerde kullanmak istiyorlar. Kullanılıyor. Ama gerçekten de savaşta Türk kelimesi kullanılmıyor orduda ama özellikle sipahiler mesela Osmanlı'da hep Türktür, Türklerden oluşur. Fakat Türk kelimesini duyamazsınız. Sadece tek bir yerde geçer Türk kelimesi. Kavanin Yeniçeriyan'da tek bir yerde geçer. Der ki devşirme olarak toplanan çocuklar işte Rumeli ve Anadolu tarafından toplanıyor. 1000 kişi toplanıyor her yıl. Deniyor ki bunları Türkiye virelim, hem Türkçe öğrensinler hem Müslüman olsunlar diyor. Tek bir orada Türk kelimesi geçiyor. Başka hiçbir yerde yok.
Daha çok hocam Osmanlı'da etrakı bitrak olarak adlandırıyorlar çünkü Türkler. Bir de öyle bir tabirleri var. Hani hiçbir şeyden anlamayan.
Ya birazcık doğru tarafı var onun da. Şimdi biz çok çabuk unutan bir milletiz. Dünkü yediğini unutan bir milletiz daha doğrusu. Kin duymayan bir milletiz. Ondan dolayı onu söylemişler. Yani hatırında tutamayan diyor. Anlamına geliyor. Etraki bir idrak anlamındaki şey o. Yani şöyle düşünün. Düşmanınızı 3 gün sonra dost gibi görebiliyorsunuz. Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri bizim askerin başına çuval geçirdi mi kardeşim? Geçirdi.
Evet.
PYD'yi, PKK'yı destekliyor mu? Açık açık destekliyor. Ermenilere destek veriyor mu? Veriyor. Rumlara destek veriyor mu? Türkiye'ye karşı da hatta üsler kuruyor mu? Kuruyor. Kıbrıs'ta bizim karşımızda mı? Bizim karşımızda. Müttefikimiz olarak hem de. Şimdi Amerika dese ki tamam arkadaş, bu Ege bölgesindeki adalar konusunda Yunanistan'la Türkiye otursun, tamam adalar Yunanistan olsun, denizi ortak kullanın dese, böyle bir çıkış yapsa bütün herkes Amerikancı olur Türkiye'de.
Her şeyi unuturlar.
Unutmaya dünden razıyız çünkü bazı şeyleri. Siyaset konusunda özellikle. Bunu Erlik aslında çok güzel bir şekilde videolaştırmış hocam. Çöl Fırtınası isminde Özal dönemini anlattığı güzel bir belgesel serisi var. İkincisi de Şeytan. Neydi Erlik?
Yok yok yok, karıştırdın. Bir belgesel serisi var 3 bölümden oluşan.
Evet.
Körfez Savaşı'nı anlatıyor. Amerikalılarla, Baba Bush'la Turgut Özal'ın ilişkisini anlatıyor. Maceralarını arşivden çıkardık.
Ha, evet, evet.
Arşivden çıkardık konuşmalarını, yapay zekayı da
Evet. Ben izledim
Bu
sesli.
onu, izledim.
arada Erlik, Yusuf Hoca biliyormuş bunları.
<chuckles> Öyle mi hocam?
Evet, sabah konuşuyorduk. Hani senden falan konu açıldığında Yusuf Hoca ben onları gizledim dedi. Senin kanalı gösteriyordum ben.
Ben hatta dedim ki ya bu ben izledim onları da dedim.
Ben biliyorum bunları dedi.
Hatta bu çocuk suratıyla kim dedim bu dedim. <chuckles> Böyle bir şey de geçirdim aklımdan. Resmini koymamış dedim böyle bir.
Hocam orada medyaya da biraz yer verdik.
Şimdi
Bizim halktan, yani adamlar resmen göz göre göre yapıyorlar Amerikalılar. Aradan 6 ay geçmiyor. Bir sil baştan tekrardan başlıyoruz ve halk bunu unutuyor. Emre'nin kastettiği o.
kesin çabuk unut işte orada hak var, hakkı var, hakları var derken onun için söyledim. Bakın İngiliz fitne engiz diyor, Almanı bir iman diyor, Rus menhus diyor. Şimdi onlar da doğru, teşhisi doğru. Etraki bir idrak diyor. Ya şimdi size dün arkadan vuran bir toplumu göklere çıkarıyorsunuz. Dilini, yazısını ilahi bir yazı gibi görüyorsunuz kardeşim. Doğru mu? Doğru. Ama sizi dün karnınızı deşen, Filistin'de işte Nablus Savaşı öncesinde ordunun harekat planlarını İngilizlere veren insanlar bunlar. Şerif Hüseyin orada duruyor. Osmanlı Vehhabi ile Can Kıraş mücadele etmiş. Ahmet gitmiş, Mithat Paşa gitmiş, Necip Ahsa taraflarında onlarla mücadele etmiş. Abdülkadir Geylani'nin türbesini yerle bir etmiş. Onları yeniden onarmış Osmanlı. Ama bunları görmüyorlar. Ya hem Osmanlıcıyız diyorlar hem bunları görmüyorlar.
Osmanlıca sosuyla Emevicilik zihniyeti gibi bir şey var. Hani bizim meşhur bir düşünürümüz vardı ya, şey diyordu: Amerikalılar bana geldi.
Kesinlikle.
Amerika bizi burada imparatorluk yapacaksa, halife yapacaksa ben onunla da çalışırım diye. Hani o zihniyet var temelde. Böyle biraz deştiğin zaman şeyi de sevmiyor.
Evet.
Böyle Tanzimat dönemini de sevmiyor. İkinci Mahmut'u falan da sevmiyor. Böyle neyi seviyorsun acaba sen? <chuckles> Öyle bir soru çıkıyor ortaya.
Ama ya sevmiyor, tek bir şeyi seviyorlar, fes.
Tabii.
O şey anlayışı vardır bu Osmanlı döneminde ilk, hocam daha iyi anlatacaksındır. Bir kanuni kadime dönme arzusu vardır. Yani biz gerideysek daha önceki gibi olalım. O zaman çünkü başarılıydık. Yani ilk böyle Osmanlı'nın problemlerine karşı çözüm arama arayışı. Şimdi bu kafa da ona benziyor. Geriye gidersek daha güçlü oluruz. Yani o Osmanlı'nın en güçlü olduğu dönemde ne yaparsak onu yapalım. Halbuki yani o zaman da
Ama şeyde Osmanlı da öyle düşündü de hep kaybetti. Yani tekrar eski şaşalı dönemine döneceğim diyerek hep hareket etti.
Yani
Sadece ordu üzerinde ıslahat hareketleri oldu. Ama ne ekonomide ne şurada ne bunda hiçbirisinde öyle bir şey yapmadı. Nitekim Kanuni döneminde mesela en şaşalı Osmanlı Devleti'nin en güçlü olduğu dönem diye nitelendirilir ama en büyük enflasyonun olduğu dönemdir Kanuni dönemi.
Tabii.
Çünkü mesela Kanuni ilk tahta çıktığı dönemde 100 dirhem gümüşten 300 akçe kesilirken 1550'lerde artık kanunun son dönemlerine doğru, ki coğrafi keşiflerin de etkisi var tabii bunda, 100 dirhem gümüşten 450 akçe kesiliyor. Yani %50 bir enflasyon var. Çünkü artık Osmanlı ekonomisi eskiden olduğu gibi sadece zirai ekonomi ama Batı hem Amerika keşfiyle büyük miktarda altın ve gümüş gibi kıymetli madenler Avrupa'ya girmiş, hem de tarım ürünleri girmiş, sanayileşme başlamış ama Osmanlı'da hala el şeyi var, tezgahlar var, elle yapılıyor her şey.
Tımar sistemi ki o da bozuluyor.
Dolayısıyla yani Osmanlı'nın kendisini kurtarması mümkün değildi. Bu kafa, yani onların o dönemdeki kafalarıyla kurtulması mümkün değildi yani zaten.
O şeyde çok aşırı gecikme var. Yani problemi anlamada bile çok büyük gecikme var. Sizin dediğiniz şey çok doğru.
Evet.
Islahatı yalnızca savaşı kazanabilmek için orada da yapma arayışı var. Ona bile çok büyük direnç var. Hatta şey Atatürk'ün bir şeyi vardır, saptaması vardır. Bu şey 2. Mahmut'a tahta çıktığı o isyanda Alemdar Mustafa Paşa diyor. Payitahta girdiği zaman diyor, eğer biraz akıllı olsaydı diyor, Cumhuriyet ilan ederdi diyor. Yani çünkü o şeyi, yeniliği hard şekilde yapmadan, ki son işte Tanzimat dönemi çok ürkek bir yenilikçi dönemdir. Yani bazı şeyleri korumaya muhtaç görür kendisini. Ama halbuki Cumhuriyet döneminde çok zamana yayılmış köklü devrimler var. Onu biz yapmakta çok gecikiyoruz ve onu engelleyenler her gecikmede daha da güçleniyorlar. Bir de şunu da anlamak lazım.
Ama evet.
O günkü biz sanıyoruz ki mesela şu an Türkiye'de devletin adı Türk, bayrağın adı Türk, işte resmi dil Türkçe. Yani Türk kelimesini görebiliyoruz her yerde. Devlette bu kodlanmış durumda. Ya o zaman öyle değil. Biz sanıyoruz ki o zaman da öyleydi. Niye Atatürk ne mutlu Türk'üm diye ne deme gereği hissetti. Halbuki öyle değil. Yani Türklük unutulmuş. Yani Müslümanlık bir milli kimlik gibi ve insanlara Türk olduğunu unutturan bir faktör haline getirilmiş. Yani orada da dinin yorumunda inanılmaz tuhaflıklar var. Ya köylere gidiyorsun, Türk diyorsun, hayır Müslümanım diyor. Aradaki farkı bilmiyor. Bu dönemde ve hani şey de vardır, ben onu okurken çok üzülmüştüm. Celal Bayar banka kuracağı zaman Türk İş Bankası'nı, işte adam bakan, bir bakanı banka genel müdürü yaptığınız zaman bu inanılmaz bir tenzili rütbedir. Bir bakan banka müdürü olur mu? Ama şimdi o dönem buna çok önem veriliyor. Niye? Türk Bankası yok. Ve diyor ki biz bunu kuracağımız zaman şu konuşuldu. Ya Türkiye'de kamuoyunda şu konuşuldu. Türkler banka kuramaz. Ya bu ne demek? Ya bugün mesela böyle bir tartışmanın yapılması mümkün değil. Kimse böyle bir tartışma girme gereği hissetmez. Ama o dönemde Türkler nasıl banka kurabilir? Ya bu mümkün mü? Başaramayız. Hatta şey diyorlar o dönemin iktisatçıları falan. Hani bu işe girme, rezil olacaksın. Siyasi kariyerin bitecek diye engellemeye çalışıyorlar. Ki inanarak da bunu söylüyorlar. Ve banka kurulduğu zaman daha da acısı Türkler para yatırmıyorlar. Yani mudi sayısı falan çok düşük. Hala Osman, hatta şey diyor Celal Bayar. Ya Osmanlı Bankası var yabancıların. Oraya koyuyor, mevduat faizi de almıyor. Bize gelip vermiyor parayı. Niye güvenmiyorlar? Ya Türklerin bankası ne kadar olur? Şimdi böyle Türk yapamaz, Türk beceremez, Türk geri kalmaya mahkumdur. Hatta işte Türkler kendi kendine idare edilemezler. İşte Amerikan mandası mı olsun, İngiliz mandası mı olsun? İşte İngilizlerin mandası daha sert, Amerikan mandası daha yumuşak filan. Bunları tartışıyorlar. Ki o dönemde toplumsal, milli olarak bir özgüven aşılanması için ne mutlu Türk'üm diyene diyeceksin, işte Türk övün çalış güven diyeceksin, yapabilirsiniz. Yani orada aslında bir motivasyon aşılama şeyi var, eğilimi var. Ha, bu konuda şeyin ben kitabını çok öneririm. Böcüzade Süleyman Sami'nin bir kitabı vardır. O ruhu çok iyi anlatır. O dönemde o ruhu çok anlatan da yazar ben bulamadım. Yani Türk çalışır, Arap yer. Bakış bu. Türkler işte Atatürk'ün o meşhur hikayesi vardır. Arap bir Türk yüzbaşı hareketleri yapamayan, talim yapamayan Arap askerlere
Necip Millet.
azarlayan Türk çavuşunu aşağılıyor. Sen nasıl Necip Arap milletinin
Kavmi Necip'e.
Kavmi Necip.
yani orada orada Atatürk'ün cevabı da çok şey.
Kavmi Necip, Kavmi Necip'e nasıl olur?
Hani o kavmi Necip olabilir ama biz de önemli bir milletiz diyor.
Bu gözyaşlarında Türklük şuuruna erdim hikayesi,
Şimdi
<laughs> Aynen.
onu diyorsun. Ya John, şaşmamak gerekiyor ona.
evet, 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 evet.
Bizim son Şeyhülislam Mısır'dan, Yunanistan'dan tövbe ediyor Türklüğüne, biliyorsun. Yani sen halka satmayacaksın Mustafa Sabri öyle yaparken.
Evet, Mustafa Sabri.
Halk yapmış çok mu?
Ya şey diyorlar ya ben kitabı yazarken şeyde çok rahatsız olmuştum. Şimdi Sivas'ta kongre yapılıyor. Ali Kemal diyor ki yazık oldu diyor. Şimdi de bir o kadar diyor Rum kesecekler diyor. Yani bu Türklüğe karşı düşmanlık Türk kimliğinin unutulmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani unuttukça onun kimliğine karşı bir alerji başlıyor. Ve onu
Ya daha çok şey, Tanzimat'ta bir kimlik arayışı var. Biz kimiz arayışı var. Cumhuriyet'te bunun cevabı biz Türk'üz arkadaş. Bu da cevaptır net bir şekilde.
ve mecbur.
Ama işte O Abdülhamit döneminde Osmanlıcılık, hani Panislamizm, ondan sonra Türkçülük meseleler de buradan geliyor biliyorsunuz zaten.
Mecbursun onu.
Ama kimse kabul etmiyor ki. Türkçülüğü de kimse kabul etmiyor. Osmanlıcılığı da Osmanlı, Türkler dışında gene kimse kabul etmiyor. Araplar da kabul etmiyor. Panislamizm İslam'ı da kabul etmiyor. İslam Birliği'ni de kabul etmiyor Araplar. Yani hepsi zaten okullar açılmış orada. Yabancı okullar, misyoner okullar açılmış. Özellikle şeyhlerin çocukları burada okutulmuş ve onlar kendi kontrollerini almışlar hepsini. Dolayısıyla yani öyle bir durum.
O sizin dediğiniz şey çok önemli. O bahsettiğiniz okullar, misyoner okullar çok önemli. Ben eğitim sistemiyle alakalı bir araştırma yapıyordum. Bir Ermeni Osmanlı memurunun raporu var. 1870'lerde. Adını unuttum. Şeyde bu Lübnan bölgesinde. Ya şey diyor. Buraya hani adamın problemleri sıralıyor. Çözüm önerisi şu. Buraya Türkçe bilen memur gönderin. Yani vaziyetin o kadar kötü olduğu açık ki. Hani Türkçe bilen memurun olması bir çözüm olarak görülüyor. Çünkü Beyrut İstanbul'dan çok Paris'e benziyor. İşte Anadolu'daki Amerikan kolejleri ki ona hocam biraz değindi. Onlar bana göre ya bu Ermeni isyanının ve işte o 1800'lerin sonundan itibaren başlayan hareket kadrosu, itici gücü ve bunlar Osmanlı tarafından kabul görüyorlar.
Temel faktör, beyni. Kesinlikle. Ama görmemesi, John, görmemesi lafını böldüm.
Bursa'da
Namümkün mü? Şey hikayesini biliyorsun. 1901'de Teddy Roosevelt döneminde Amerika nasıl sahip çıkıyor? Bir isyan esnasında o kolejin bir kapısına mı camına mı ne zarar geliyor binanın. Amerikalılar bu yüzden Osmanlı yönetimine nota veriyor ve şey kavgası çıkıyor. Sizin zaten savaş gemisine ihtiyacınız var. Bizden bir savaş gemisi satın alın. Tazminat ödemiyor çünkü Osmanlı tarafı. Aşağılayıcı yani benim toprağımdaki bir koleje zarar geldi sana tazminat mı ödeyeceğim diye. Ve şeyde anlaşıyorlar. Geminin fiyatının üzerine tazminat şeyini de koyalım. O şekilde alın onu. Hatta bu kabul edilmediği için, çok uzadığı için Kentucky savaş gemisi var. Onu gönderiyorlar İstanbul'a. Hatta biz de ağırlıyoruz onları falan. Böyle bir eğlence falan yapıyoruz onlara.
doğru doğru ama orada şöyle bir durum vardır. O dönem Osmanlı'da Amerikan Büyükelçisi yok. İki hadise var. Birincisi bu Ermeni olayların birinde Mersin limanını herhangi bir diplomatik teamüle uymaksız ya bildiğin dümdüz gemi gelmiş Mersin limanını bombalamış. Bu bir savaş sebebidir normalde ama hiçbir şey yok.
Görmezden geliyor Osmanlı.
Tabii tabii Abdülhamit dönemi.
Biliyorum.
İkinci olay da yine
Görmedik.
Lübnan'a da kapatıyorlar. Gemiyi çekiyorlar şeye. Sonra Osmanlı bunu da görmezden geliyor. Bu bayağı sürdükten sonra Amerikalılar salıyor en son.
senin
Bırakıyorlar. Bunlar bize cevap vermeyecek diye.
senin dediğin o savaş gemisinin gelmesi ya Akdeniz'deki işte donanmasının başı İstanbul'a geliyor. Padişahla görüşmeye şey yok ama diplomatik temas yok. Yani orada şu var. Kovboyluk yapıyorlar. Biz geldik buradayız bunları koruyoruz ve bunu hiçbir devlet teamülüne uygun olacak şekilde yapma gereği de duymuyoruz. Bu
Gambot politikası işte yani. Onu savaş gemisini İstanbul'a getirerek aslında verdiği çok açık bir mesaj var.
ya bugün bunların Çeyreğinin çeyreği bile olamıyor.
Yani donanma sorunu olduğu için o dönemler.
Yani biz sanıyoruz ki bugünkü gibi bir ortam var da neden böyle bu kadar olayı farklı lanse etme gereği duyuyoruz? Halbuki öyle bugünkü gibi bir ortam yok.
Ama Çuval olayı da benzeri aslında canım. Orada da çok net senin burada bir işin yok.
E,
İşte ne bileyim oranın valisini öldürecekmiş Türkmenler de. Hani orada mesaj şu: senin burada Türkmenler üzerinde bir etkin yok. Yani çuval olayı da aynı mevzuydu aslında. Tamamen bir mesajdı ve ardından da biliyorsun sınır dışı edildi.
Osmanlı'da şu oluyordu. Bak Osmanlı'da olsaydı çuvalı Amerikalılar geçirmezdi. Derlerdi ki Türkler siz kendi askerlerinizi çuval geçirip götürün diye bize yaptırırlardı o işi. Hani <chuckles> yani
Bize teslim edin.
Tabii bizden de yapmaya gönüllü kişiler
hani
Sivaslı Hamo gibi, Hamo'nun hikayesi gibi.
çıkardı
Hamo'nun hikayesi.
ya bir Rus diplomata selam vermedi diye
İşte Sivaslı Hamo'nun hikayesidir o.
işte yani ya, kime infaz ettiriyorlar?
Abdülhamit döneminde. O dizide yok ama bak John, ben dizi izledim o kadar, o sahneyi bulamadım.
Kime infaz ettiriyorlar?
Enver Paşa o dönem ilk giden bildiğim kadarıyla şeye, bölgeye.
Yani Türk subaylarını infaz ettiriyor. İşte şey de öyle. Mehmet Kemal de öyle. Orada mesela konuşurken şu söyleniyor işte İngilizlere yaranmak için. Ya orası öyle de şu da var. Saray Başkatibi Ali Fuat Türkgeldi. O dönem karar saraya iletildiği zaman orada konuşulanları anlatıyor. Vahdettin diyor ki bu adamın hayır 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 bu adamın eylemlerinin sabit olduğundan şüphe etmiyorum.
Bunu yapamayız ilk başta bildiğim kadarıyla. Net bir fetva lazım diyor.
Yani vicdanen adamın idamlık olduğunu kabul ediyor. Yani İngiliz
Ha o şey makalesi de var Vahdettin biliyorsun, New York Times'a yanılmıyorsam. Bu şeyi kabul ettiğini.
orada senin bahsettiğin şey şu. O fıkıhta bir tartışma vardır. Yani iftayla kaza arasında. Yani bağlayıcı bir hüküm vermek veya bir öneride bulunmak gibi böyle özetleyebileceğim bir şey var. Orada diyor ki ben diyor fetva vermek istemiyorum. Şeyhülislam'a götürün o versin. Bu adamın idam edilmesi
fetvayı.
Şeyhülislam'da Sabri Bey.
caiz.
Evet.
Evet, Mustafa Sabri o bile
Mustafa Sabri.
<chuckles> Kadroya bak.
istemiyor. O, o,
Nemrut yargılıyor, Sabri Bey fetvayı veriyor. Kadroya bak ya.
o bile istemiyor. Bu arada Nemrut Mustafa da şeydir. Türk askerinin köpek leşi olduğunu söylemiş bir adam.
Sonra Kürdistan Krallığı'nı verdikleri bir zat.
Yani. Şimdi o
Kuvayi Milliye'nin başında zaten daha sonra.
evet ama onu orada Bekir Sami Bey çok güzel şey yapıyor. Orada iki kişi yani Anzavur'la birlikte geliyor. Anzavur akıllı kaçıyor Bandırma tarafına. Bekir Sami Bey ona mektup yazıyor. Diyor ki böyle bir lafınız var, subaylar tutamıyoruz. Sizi hani koruyamayız. Ona göre buradan gidin. O da kaçıp gidiyor. Şimdi Vahdettin diyor ki Mustafa Sabri'ye bunu ben diyor halife olarak veremem bu fetvayı diyor. Sen yaz. O da istemiyor yazmak. Bu sefer şöyle bir çözüm buluyorlar. Bu eski Osmanlı taktiği. Filanca kişi, filanca hani bu Mehmet Kemal'den bahsetmiyorum. Filanca kişi böyle bir şey yapsa bunun cezası nedir? İşte katli vaciptir. Ama yani o kişiye adı yok, eylem yok. Tamamen kurmaca bir olay örgüsüyle yeni bir fetva yazıyorlar. Onu onaylıyor.
Ve cenaze töreni düzenliyorlar 2 gün sonra. Cenaze törenine katılanlardan 8'i tutuklanıyor. Siz nasıl böyle bir tören yaparsınız diye.
Ama çok kalabalık oluyor tören.
Tabii.
Müthiş kalabalık.
Ve
Tepki töreni bir yerde.
Refi Cevat, Refi Cevat o dönem işte yine o tarafa yakın bir gazeteci şey diyor. Bu eyleme katılan subaylar diyor işte hakaret ediyor. Bunların diyor kafaları taşlarda diyor kesilmeli diyor. Sonra bir iki subay onu bir yerde sıkıştırmış. Hani sen nasıl böyle yazarsın diye korkmuş şey yazmış. Subaylarımız o törene yani kontrol altında tutmak için gitmişler. Böyle subaylar işte baş tacıdır diye mealen konuşuyorum. R yapıyor. Yani inanılmaz bir bugünle kıyaslanamayacak derecede rezil bir ortam var. O ortamda birilerinin Türklüğü hatırlayıp ona tutunup ve ondan başka bir kurtarma formülünün olmadığını kabullenmesi, onu benimsemesi çok normal. Yani ne yapacaktık? Mesela Atatürk'ün kendimizi yerine koyalım. O dönemde ya zaten bu Osmanlıcılık kavramı bir dönem İttihatçılar da şey yaptı. Yani Arapları tutmak için.
Denedi. Denedi.
Denedi. Bunun başarısız olmadığını gördüler.
Denedi.
Ne kaldı geriye? Türkler kaldı. Mecburen öyle yapacak. Ya birazcık hani maceracı olmayan bir insan orada bunu yapar.